Arkadaşlar, bugün erime noktası belirleme tekniğini sizlere aktaracağım. Bir önceki derste kristallendirme ve elde edilen kristallerin erime noktasına baktığımızı söylemiştik. Buna göre malzemenin saf olup olmayacağına karar vereceğimizi söylemiştik. Şimdi buradan biraz daha teknik hakkında bilgiler sunacağım. Dersimize başlayalım. Tabii erime noktası neden önemli? Erime noktası ayırt edici bir özellik bir kere. Tek başına yeterli olmasa da bir sentez yapıyorsak ve sentezin ürünü belli ise literatürdeki erime noktasına bakarak bizim erime noktamızla kıyaslarız ve malzemenin olup olmadığını bir kere buradan anlarız. Tabii temel anlamda erime noktasına baktık, iş bitti mi? Hayır. Fıtırını çekeriz, NMR'ını çekeriz, UV'sini çekeriz. Çeşitli karakterizasyon tekniklerimiz var. Aletli analiz derslerinde bunları da zaten sizlere aktaracağız. Erime noktası tesisi bize iki bilgi verir. Malzemenin olup olmadığı bilgisini temelde verecek. Erime noktası diyelim literatürde 300'dür. Biz baktık 100 bulduk. Yani bunun safsızlıkla alakası yok. Yani o malzeme olmamıştır. Ama 300'dür. Biz 300 ile 301 arasında eriyordur. Biz nedir? 299 ile 305 arasında eriyen bir malzeme yaptıysa, ha yapmışız ama biraz da safsızlık var algısı bize yaratır. Bu bakımdan erime noktasının belirlenmesi önemli. Şimdi bir katı belli bir sıcaklık aralığında erir. Bu çok anlaşılır bir şey ve erime noktası aralık şeklinde verilir literatüre baktığımızda. Yani 55-54 değildir. 50-51, 82-84, 82-85 gibi böyle aralıklar verilir. Genelde 1-2 derece aralıklıdır ama bu 3 derecelere, 4 derecelere çıkabilir. Daha yüksekteki durumlar biraz şüpheli durumlar olur. Bunu biraz tablolara bakarak aşağı yukarı anlayabilirsiniz zaten. Genel anlamda 1 ve 2 derece olur. Şimdi neden aralık olur? Bunun tabi mantıklı bir açıklaması var. Şunu söyleyelim açıklamaya geçmeden evvel. Bir buzu kenara koyduğunuzu düşünün. Buzun 25 derecede erimesi gerekiyor. Ama hemen mi eriyor? Hayır. Buzun iç kısımlarına doğru bu ısının difüzlenmesi gerekir. Biz daha fazla yüzey alanı yaratmamız gerekir ki Hızlı erisin. Yani ya da şöyle diyebiliriz. Buzu parçalarsak mı daha hızlı erir ya da böyle büyük bir hacimdeki buz mu daha hızlı erir? Muhtemelen parçalanmış olan daha fazla temas yüzeyi olduğu için hızlı eriyecektir. Buradan pay biçelim. Bir erime olayını yaptığımızda biz kapiler içerisinde yapıyoruz. Kapiler içerisinde yapmamızın amacı da kapilerin her tarafından ısıyı vermek ve yüzey alanını açıkçası genişletip az bir numuneye hızlı ve düzgün bir şekilde ısıyı doğru bir şekilde ısıyı transfer etmek için kapilerde yapıyoruz. Ayrıca da kapilerde numune az gideceği için mantıklı. Kapiler tüpü birazdan göstereceğim zaten hiç bilmeyenler için. Isı verildiğinde sıcaklık sürekli artıyor, bir cihaz var ya da bir tabanca içerisinde yaptığımızı düşünelim. Elektronik cihazlar sıklıkla karşımıza çıkıyor şimdiki devirde. Isı sıcaklık ısısı ya da şöyle diyelim sıcaklığı cihazın sürekli artıyor ve bizim numunemize bu sıcaklık transfer ediliyor. Peki cidara yakın numune ile kılcalın iç kısımlarında, kapilerin iç kısımlarında kalan numune aynı miktarda mı ısıyla karşı karşıya kalıyor? Hayır. Burada ısı iletimi miktarı çok önemli. Kapilerin içindeki maddenin miktarı da çok önemli. O yüzdendir ki ilk başta dışarıda olan, yani cidara yapışık olanlar ilk eriyecektir. İç kısımlardakiler daha sonra eriyecektir. Ancak ısının iç kısımlara difüzlenmesi sağlanacaktır. Bu yüzden de tekrar edelim, bir aralık şeklinde erime mantıklıdır. Isıtma hızı da burada önemli. Biz şimdi ısının iç kısımlara difüzlenmesini konuşuyoruz. Isı belli bir zaman içerisinde iç kısımlara difüzlendiğine göre bir standart ısıtma hızının olması burada önemli. Eğer standart bir ısıtma hızı kullanılmazsa tabii ki bu erime aralıkları değişkenlik gösterecektir. Bu standart sıcaklık artışı nedir? Dakikada 1 santigrat derecedir. Tabii bu zaman alıcı olacaktır. Zaman alıcı olacağı için biz bir kaba ölçüm yaparız ilk başta. Belli bir sıcaklıkta eridiğini artık anlarız. O sıcaklığa kadar hızlı bir artış ya da o sıcaklığın ön kısımlarına kadar hızlı bir artış. Sonra programlıyoruz işte 100 ile 200 arasına dakikada 20-30 arttırış, 50 arttırış diyoruz. 100, 200'den işte 300'e kadar dakikada 2 arttırış falan. Değil mi? Bir program uygulayabiliyoruz, ısıtma programı. Burada zamansal bir sıkıntı olur. İşte bu durumu da biz bu cihazları programlayarak ilk başta hızlı yaparız. Sonra algılarız artık hangi aralıkta eridiğini. Sonra da yavaş yapmaya başlarız. Bir program uygularız ve doğru sonucu buluruz. Şimdi diyelim ki <clears throat> çok hızlı ısıtırsak ne olur? Şimdi iç kısımlara sıcaklığın difüzlenmesi için zaman gerekli olduğunu söylemiştik. Erimeye başladığını gördük. Biz 1 derece değil de 5 derece 5 derece arttırdığımızı düşünelim dakikada. Bu daha da yüksek miktarlar olabilir. Bizim ısının iç kısma transfer olmasında geçen zamanda bizim sıcaklığımız çok daha fazla arttığı için normal olarak 30-31 ya da 130-131 derecede eriyen bir malzemeyi eğer ben yüksek sıcaklık artışıyla dakikada 5-10 derece artışla bir ısıtma yaparsam zamana ihtiyacı olan şey bunu karşılayamadığı için, ısının içi kısımlarına transfer olamadığı için ne olacaktır? Bu sıcaklık 130-136 dereceymiş gibi gözükecektir. Geniş bir aralıkta erime gerçekleşecektir. Geniş aralıkta erime de bize aslında safsızlığın olduğu hissini verecektir ve biz yanlış ölçüm yapmış oluruz. Safsızlıklar erime noktasına nasıl etki eder? Burası da önemli. Eğer bizim safsızlığımız kum gibi mesela çözünmeyen bir şeyse bunun etkisi yok. Ama çözünen ya da kısmen bir çözünme varsa safsızlık artmasıyla beraber daha bir sıcaklık, erime sıcaklığında düşüş gerçekleşecektir. Bunların ilk erime sıcaklıkları düşmeye başlar. Tabi bu erime sıcaklık aralığı 1-2 derece olabilir, 3 derece olabilir dedik. 5 ve 5'in üstündeki değerlerde bu malzemenin saf olmadığı şüphesine artık kapılırız ve daha önce de söyledik, kristallerin erime noktasına bakarız. Beklediğimiz yerde olmazsa tekrardan kristallendiririz demiştik. İşte tam da eğer bu sıcaklık aralığı genişse burada saflaştırma ihtiyacı söz konusu olacaktır.
Ön kısımda anlattık. Tabi doğru bir ölçüm sıcaklık artışı hızı mı kullanıldı? Bu da bizim için önemli. Bu da diğer bir hata olabilir. O yüzden standart ölçümlerde dakikada 1 santigrat derece kullanılması çok doğru ve akıllıca olacaktır. Kapiler tüpler kullanılıyor demiştik. Kapiler tüpü karşımızda görebiliriz. Bunların 1 milimetre, 2 metre kalınlıkları, daha ince olanlar da var. Uzunlukları 10 santimetre kadar olabilir. Farklı boyutları ve kalınlıkları var. Bunların bazılarının uçları kapalı, bazılarının açık olabilir. Kapalı olanlarda sorun yok ama açık olanlarda bizim kapatma işlemine dikkat etmemiz lazım. Ve kapatma işlemini biz nedir? Bir çakmak ya da bekle yapıyoruz. Bu kapatma işlemini yaparken dikkat etmemiz gereken nokta kapatmanın tam anlamıyla yapılması gerekliliğidir.
A melting point tube can be made by sealing the end of a capillary tube.
Burada şu anda görüyorsunuz bir kapatma işlemi yapacak.
Hold the tube at 45 degrees with the end at the top of the blue cone of the Bunsen flame and gently turn the tube.
Bekle. Tabi parmağımızın içinde iki parmağımızın arasını birbirine sürttürdüğümüzde bu tüpün döneceğini göreceksiniz.
You want to seal the end, but not heat it so much that a glass ball is formed on the end of the tube.
Bu tüpün dönmesiyle beraber doğru bir kapama gerçekleşecektir.
This will make it hard to insert into the melting point apparatus.
Tüpün kapalı olması bizim için çok önemli. Eğer kapalı olmazsa madde eriyerek cihazın içerisinde saçılacaktır ve bizim gözlem yaptığımız bu mercek alanı kararacağından biz numuneyi göremeyiz ve bunun temizlenmesi de zaman ve masraf alacaktır. Evet, tüp nasıl doldurulur? Önce bizim numunemizi homojen bir toz haline getirmemiz gerekiyor. Sonuç olarak ısıyla karşılaşmayla beraber difüzlenmesi gerekiyordu. Bizim irili, büyüklü, küçüklü taneciklerimiz olursa ısıyla karşılaşma, difüzlenmesi ısının biraz farklılık gösterecektir. Bu da erime aralığımızı değiştirecektir. Bu bakımdan önce kristallerin ezilmesi, homojen bir ince toz haline getirilmesi gerekir. Daha sonra açık olan ucu numunenin içerisine şöyle tıklayarak, birazdan videosunda göstereceğim, tıklayarak doldururuz ve bunu bir ince telle itebiliriz. Daha sonra <clears throat> bir boru 1 santim kalınlığında aşağı yukarı 1 metre uzunluğunda bir iki ucu açık bir boru içerisinde bu kapiler tüpü yukarıdan bırakaraktan aşağı doğru düşmesiyle kapiler tüp içeride zıplayacaktır belli bir süre, birkaç saniye ve bu işlem tekrarlanarak Numunenin, burası önemli, 2 milimetre seviyesinde olmasını önemsiyoruz. Standart olarak bu bizim için önemli. Daha fazla değil. Daha fazla olması ilk başta dediğimiz gibi erime aralığını arttıracaktır. Daha fazla numune demek daha fazla difüzlenmeyi zorlaştıracaktır ısının. Bu bakımdan da 2 milimetre seviyesinde madde koymak standart olarak sürekli dikkat etmeniz gereken önemli bir noktadır. Daha iyi görürüm, daha çok olsun mantığıyla yaklaşmak burada önemli, dikkat edilmesi gereken bir husus. Tabi burada erime noktası bakılacak malzemenin saf olması, tabi safsızlık olarak çözücü de olabilir. Burada iyi kurutulmuş ve iyice toz haline getirilmiş numune bakılır. Çözücüsü uçurulmayan bir numunenin erime noktası hatalı çıkacaktır.
Of the capillary tube into the crushed sample powder until 2 to 4 millimeters of the sample have been packed into the capillary tube.
Evet, burada da görüyorsunuz ters çeviriyor, numuneye daldırıyor, vuruyor. Gördüğünüz gibi uç kısmında numunemiz var.
Now invert the capillary tube so that the open end is pointed upwards and drop the capillary tube through the dropping tube.
Evet, burada zıplatacak
This process should be repeated until the sample is well packed at the closed end of the capillary tube.
ve numunenin dibe doğru gelmesi sağlanacak.
So drop it, drop it to make all the solid sample go to one end, the end that's closed.
Ne kadar numune birbirine sıkı sıkı etkileşim içerisindeyse, sıkıştırılırsa, bir nevi bu atma işlemiyle sıkıştırma yapıyoruz, tanecikleri birbirine yapıştırıyoruz.
Compact it, do it one more time. So you feel that, right, this capillary tube will jump.
O kadar iyi olur.
You hear the sound, tit, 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 tit.
Gen şekilde de görüyorsunuz birkaç milim. Bu 2 milim olacak demiştik zaten. Tekrar etmiş olalım. Evet, neden 2 milimetre yükseklikte olması gerekiyor? Isının iyi transfer edilmesi ve erime aralarının geniş olmaması böylelikle sağlanıyor. Kesinlikle ağzı tam kapalı olacak, yoksa cihazımıza saçılacaktır. Kamerada sıkıntılar olur. Erime noktasına koyduğumuz bu tüpün de etrafının da ayrıca temiz olması gerekiyor.
Analizi yaparken neye bakıyoruz? Bir erime olayında ilk baş bir büzülme gerçekleşecektir. Büzülmeden sonra ilk sıvı damlasını gördüğümüz anla bu son kristallerin içerisinde bittiği an, bu erime aralığı olarak gösterilmiş şu anda şekilde. İşte bu ana kadarki olan kısmı biz sıcaklığına bakıyoruz sürekli. Başladı ve bitti sıcaklığa ve böylelikle erime sıcaklık aralığımızı belirliyoruz. Burada bir gelişmiş cihazla analiz yapılmış. Şimdi ben size bunu da izleteceğim. Burada kamerayla izleme yapıyor. Numuneleri koyuyor erime noktası tayin cihazına.
Paul starts the calibration.
Gördüğünüz gibi malzemeler düştü. Ayarladığı sıcaklıkta erimeyi gördü. Tabi cihaz burada otomatik de veriyor.
The results appear.
Burada mesela otomatik verdi. Her tüp için, üçlü dörtlü tüp için ortalama alacak ve bu şekilde sonucu bize verecektir.
Sample through the magnifier until the solid begins to melt.
Burada da yine erimeyi görüyorsunuz.
And note the temperature from the display. Continue to observe the melting sample until the melting is completed.
Biz erime noktası tayin cihazına baktığımızda böyle bir şey görürüz ve erime aralığını işte 81-84 derecede eridiğini buraya not alıyoruz.
And now record the melting range.
Unutulmaması için önemli.
Start button and observe the melting of your sample through the viewing window.
Yine burada da erimeyi iyi gözlemleyin diye veriyorum arkadaşlar.
Of course, the window can only allow one of you to observe through it.
Bir ilk baş hacimsel bir küçülme olur. Sonra damlalar gözükmeye başlayacaktır.
So you see, slowly, all the sample has been melted.
Gördüğünüz gibi katı eriyor.
It's all molten.
Neredeyse bitti. Evet, şu anda bitti. Ve bu aralığı kaydediyoruz arkadaşlar.
This gives the melting point
Evet, neler etki ediyordu erime noktasına? Isıtma hızı bizim burada önemli değil. Çok yüksek olursa geniş bir ısıtma aralığında eridiğini göreceğiz. Miktar önemliydi. 2 milimetre kadar miktar olması, çözücü asla olmayacak, yanlış bir sonuç verecektir. Safsızlıklar olduğunda erime aralığı artacaktır ve ilk erime sıcaklığımız düşecektir. 5 ve 5 üstündekiler safsızlık olduğunu bize gösterecektir. Özetlemiş olalım tekrardan. Baktığımızda iki tip yöntem var. Biri erime tabancası, şekildeki gibi içerisine bir çözücü koyuyoruz. Bu sülfürik asit olabilir, parafin olabilir ve erime noktası tayin cihazı. Diğeri elektrikli, çeşitli programlar uygulayabiliyoruz. Açıkçası erime tabancasını artık çok görmeniz mümkün değil. O artık kullanımdan kalktı. Artık erişilebilir bir cihaz bu. Birçok laboratuvarda, birçok üniversitenin birçok laboratuvarında bulunan bir cihazdır.
Erime tabancasına baktığımızda içerisine gliserin, parafin ya da sülfürik asit konuluyor. Sonra bekle beraber, şurada beki görüyorsunuz. Bekle beraber bu B borusunun ucu ısıtılıyor. İşte kapilerin olması gerektiği seviye şekillerde verilmiş. Termometre yan yana tıpayla beraber tutturuluyor. Ve bu şekilde de erimenin olduğu sıcaklık tespit edilebiliyor. Ama dediğim gibi bu artık çok kullanılan bir yöntem değil. Burada yine birkaç önemli nokta var bu konuyla ilgili ama dediğim gibi üstünde çok durmak istemiyorum. Sadece bilin yeterli. Bir de video var akılda kalıcı olması için. Onu da ekledim, birazdan göstereceğim.
After filling of the capillary tube, this should be tied along with the thermometer in the way so that the bulb height should be like this.
Evet, gördüğünüz gibi kapilerle termometreyi bir lastikle birbirine bağlıyor.
It means the capillary's end should be in between the middle of this bulb.
Termometrenin şu civalı olan kısmı kapilere denk gelecek. Sonra aparatın içerisine yerleştirme yapıyor ve ısıtma yapıyor.
Now this is the complete setup for the determination of melting point. Now the tube is here. In this we have included, taken the paraffin, liquid paraffin, and we have just filled that paraffin liquid paraffin up to this mark, just above this triangular arm, and then we have inserted this thermometer which is tied along with the capillary tube which is filled with the substance to be examined, and then we need to put the flame over this triangular portion, and it should be like this.
Tabii ilk başta dedik ki ısıtma hızı önemli burada. Bu bek aleviyle ne kadar doğru bir ısıtma hızı uygulanabilir, bu tartışılır. O yüzden burada yapılan bir analizin sonucun doğruluğu da açıkçası çok beklenmemesi gereken bir şey. Birazdan ısıtmaya başlayacak zaten.
The movement should be to and fro of the flame so that the convection current passes through this side arm to the main center tube, and that's why the heating effect would be there.
Sadece görün diye arkadaşlar. Çok kullanacağınızı zannetmiyorum.
And at a particular temperature you will find that as soon as the temperature increases, the substance inside the capillary tube will melt, and it is the first melting should be observed along with the point at which the complete substance would be melt, would be recorded.
Zaten bekleri laboratuvar ortamına çok sokmamaya çalışıyoruz. Bunlar tehlikeli. Çözücülerin olduğu, patlayıcı malzemenin olduğu yerde çok fazla olmaması gereken bir ısıtıcı türüydü. Bu işte erimenin olduğu sıcaklıkta belirleniyor arkadaşlar.
And we are just take that.
Bir kapatalım, çok üzerine durmaya gerek yok.
Dip the open end of the capillary tube into the crushed sample capillary tube so that the open end.
Yine burada bir erime noktası cihazı var. Kapiler tüpümüzü doldurduk.
This process, drop it
Burada zıplattık. Malzemeyi yaptık.
inside the tube. Intermittently check it.
Yerleştirmeyi düzgün bir şekilde yaptık. 1, 2, 2 milimetre dedik.
Now turn on the melting point machine.
Ondan sonra cihazımızın başına geçiyoruz.
Alright, so you press this button to turn on the melting point machine and set the necessary parameters.
Ayarları cihazdan cihaza değişir. Hangi sıcaklık hızında artış gösterecek bir program var mı tahmin etmeyi.
Observe the panel. The set point is the starting temperature, and you have to make sure that the starting temperature is below the expected melting point range of the sample.
Literatürde mesela diyelim ki vatandaş 150 derecede eriyor. Biz şimdi 100, 120 derecelere kadar çok hızlı bir ısıtma yapıp geri kalanı yavaş yapma durumumuz olabilir.
The gradient is the rate of temperature increase in degrees Celsius per minute.
Bilmediğimizde ise ilk baş bir koyarız, hızlı ısıtırız, bir aralığı belirleriz, erime aralığını.
You can adjust the control, set the parameters, press up to increase it.
O kısma gelene kadar hızlı, sonra yavaş yaparız gibi. Daha önceki slaytta verdiğimiz gibi erime noktası tayin cihazı böyle kamerayla da kendi otomatikte yapanı var.
The maximum point is the final temperature, and again, you need this to be above the expected melting point range of the sample.
İşte bizim baktığımız türleri de var. Ne kadar özellik eklenirse cihazlara bunların üstüne para vermek gerekiyor.
So that's why it's very important to research on the literature value of your sample's melting point.
Türkiye bu bakımdan da açıkçası oldukça geride. Yani kendi yerli üretici firmalarımızın olmadığını söylemekte fayda var.
Now put the capillary tube into the slot on the top of the melting point machine.
Çok basit bir düzenek olmasına rağmen.
Press the start button and observe the melting of your sample through the viewing window.
Şöyle 3-4 tane gözeneği olur. Sırayla buralara koyarız malzemeleri. Gördüğünüz gibi sağında solunda bu kapilerler için uygun yerler var.
Of course, the window can only allow one of you to observe through it. So you see, slowly, all the sample has been melted.
Evet, erimeyi görüyorsunuz yine. Burada erime noktası tayin cihazı.
It's all molten.
Yine burada da bir cihaz var.
Main physical properties in preparative organic chemistry because the melting point of a compound can give us important qualitative information regarding the purity of a sample synthesized in the lab, and it can also help us in identifying a chemical compound.
Farklı farklı kullanımları değişebilir. Bazılarının güvenlik kısımları var. İki tuşa basınca açılıyor. İşte erimeyi burada görüyorsunuz. Yandan mesela bazıları dik, bazıları yan konuluyor. Bu yan konulan türdeydi.
Your lab has recently been equipped with a number of Stuart
Stuart marka yaygın kullanılan bir model. Evet, literatürde işte buradaki gibi mesela erime noktası şu demiş. Biz bu ürünü bakarak, literatüre bakarak yaptığımızda bizim sıcaklık aralığının bu olduğunu görmek, bizim numuneyi yaptığımızı, maddeyi yaptığımızı bize az çok hissettirir. Tabi tek başına yeterli değildir ama ayırt edici bir özelliktir de aynı zamanda. Ne yaptığımızı tam olarak işte buradaki gibi biliyorsak, ama hiç bilmediğimiz maddenin erime noktasına bakarak böyle bir analiz yapma ihtimalimiz zaten yok. Bunu anlamamız lazım. Ayırt edicidir ama yüksek derecede ayırt edici bir özellik değildir. Evet, kaynaklarımız. Evet, dersimiz sona erdi arkadaşlar. Kristallendirmeden sonra erime noktası tayinini de anlatmış olduk. Diğer dersimizde muhtemelen destilasyon konusunu ele alacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Anlaşılmayan noktalar varsa lütfen yazın. Tartışma kısımları açıyoruz. Mergen sisteminde biliyorsunuz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.